Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte coğrafi hesaplamalar içerisinde olan izohipsler, yani izohipslerle ilgili hangi soru çeşitleri çıkar onları işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk soru çeşidimiz eğim sorusu. Arkadaşlar, izohipslerde çizgiler birbirine yakınsa eğim fazladır. Yani bir numarada olduğu gibi çizgiler birbirine çok yakın. Eğer çizgiler birbirinden uzaksa eğim azdır. Evet arkadaşlar, ikinci soru çeşidimizde akarsu çeldirisi. Bakın arkadaşlar, akarsu çeldirisi bu konuda çok önemli. Bu kuralımız şuydu. Bunu ilk öncelikle söyleyeyim. Arkadaşlar, akarsu kenarında bulunan ilk izohips eğrilerinin yükseltileri aynıdır. Bu kurala göre çözeceğiz. Eğer bu kurala göre çözmezsek sıkıntı yaşarız. Şimdi basit bir şey söyleyeceğim. A'yı 400 metre vermiş, B'yi 1000 metre vermiş. A ile B'nin arasındaki hani yükselti farkından biz izohipslerin kaçar kaçar arttığını bulacağız. Nasıl yapacağız hocam? Hemen çok basit soru çözümümüz. Şimdi az önceki kurala geri dönecek olursak. Arkadaşlar, ilk çizgiler aynıysa, akarsu kenarında bulunan ilk çizgiler aynıysa, ikinci çizgiler de aynı mıdır? Evet, aynıdır. Peki üçüncü çizgiler aynı mıdır? Çünkü sabit arttığı için, izohipsler arası yükselti farkı sabit arttığı için üçüncü çizgiler de aynıdır. Yani buradaki 400'ü ben buradaki üçüncü çizgiye getirirsem hata etmiş olmam. İşimi kolaylaştırırım hatta. 1, 2, üçüncü çizgimiz neymiş? 400. Arkadaşlar, yükselti farkını bulmada bir kriter var. Bunu uygulayacağız. Şimdi A noktası bir çizgi üzerinde, B noktası da bir çizgi üzerinde. Arkadaşlar, biz farkı bulmamız için birini saymayıp diğerini saymamız gerekiyor. O yüzden ben A noktasını kapattım. Kaç çizgi var onu sayıyorum. 1, 2, 3. 3 çizgi var. Tekrar ediyorum. Birini kapatıyorsunuz. Yani siz B'yi de kapatsanız olur. Fark etmez. Yine aynı sonuç çıkacak. Bakın B'yi kapattım. 1, 2, 3 çizgi var. Doğru mu? 3 çizgi. Şimdi aradaki yükselti farkı kaç ona bakalım. B'den A'yı çıkarıyorum.
Aradaki yükselti farkı 600. Çizgileri saymıştık. 1, 2, 3 diye çıkmıştı. O zaman çizgi başına ne artıyor arkadaşlar? 3'e bölersem çizgi başına 200. O zaman izohipsler arası yükselti farkımız kaçmış? 200. Evet arkadaşlar, üçüncü soru şeklimizde burada izohipsler arası yükselti farkını söylemiyor ya da ne bileyim hani herhangi bir ipucu bize vermiyor. Sadece diyor ki en yüksekten en alçağa doğru sıralayınız. Bu sorular çok basit arkadaşlar. Şu kuralı unutmuyoruz. İzohipsler arası yükselti farkı sabittir ve her çizgi başına sabit sabit artar. Eğer bize sayı vermiyorsa, kaçar kaçar arttığını vermiyorsa sadece çizgileri sayacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İlk olarak X'ten başlayalım. Kaç çizgimiz var? Kıyı çizgimizi saymıyoruz. 0. Ondan sonra gelen ilk çizgimizi sayalım. 1, 2, 3. çizgide. X 3. çizgide arkadaşlar. Y'ye bakalım. 1, 2, 3, 4. çizgide. Y 4. çizgide arkadaşlar. Z de 1, 2. çizgide. Arkadaşlar şimdi yükseltiler yüzer yüzer artsaydı X'in yükseltisi 300, Y'nin yükseltisi 400, Z'nin yükseltisi de 200 olacaktı. Yani burada değişen hiçbir şey yok. Çizgi sayısı fazlaysa yükselti fazla demektir. Bazı öğrenciler şu hatayı yapıyor. Hocam burası daha yukarıda, daha yüksekte olması gerekiyor. Burası daha yukarıda, yüksekte olması gerekiyor. Arkadaşlar yukarıda olması bir çeldiricilik. Burada çizginin sayısına bakacaksınız. İç içe kapalı çizginin sayısı ne kadar fazlaysa yükselti de o kadar fazladır. Sıralayacak olursak arkadaşlar Y büyüktür X'ten, o da büyüktür Z'den.
Evet arkadaşlar, üçüncü soru şeklimizde A'nın yükseltisini veriyor mesela bize. Diyor ki B'nin yükseltisini bulun. A'nın yükseltisi kaç olsun? Arkadaşlar 500 metre olsun. Şimdi burada yapmamız gereken şey ne? Aslında kıyı çizgisini maviyle çizmemem gerekiyor arkadaşlar. Ama biz hani siz anlayın diye bu şeyi yapalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar peki? Denizin ortasında bir adamız var. Adanın en üstündeki çizgisinde 500 metreymiş. Arkadaşlar burada küçücük bir çeldirici var aslında. Dikkatli olursanız bunu kaçırmazsınız. Şimdi denizin içindeyiz değil mi? Bakın ben burada bunu mavi çizdim. Kıyı çizgisi daima nedir? Sıfırdır. Bunu düşünebiliyorsanız hemen geleceksiniz. Bu da denizin ortasında. Bunun da ilk çizgisi o zaman sıfırdır diyeceksiniz arkadaşlar. Sıfırı hemen yazın. Yazmazsanız 1, 2, 3 çizgi sayarsınız. Bu da kesinlikle yanlış olur. Sıfırı yazdım. İlk çizgim o zaman çıkıyor. Ne kalıyor? 1, 2 çizgimiz. 2 çizgi 500 yaparsa bir çizgi 250 yapar arkadaşlar. O zaman izohipslerimiz kaçar kaçar artıyormuş? 250, 250 artıyormuş arkadaşlar. Bakıyoruz. Şimdi burası 500'dü. Burayı bulalım. 250, 500, 750, 1000, 1250, 1500. Arkadaşlar bu sayede B'nin yükseltisini bulduk. 1500 metre. Bakın şurayı kaçırmazsanız soruyu çok basit bir şekilde çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir diğer soru çeşidimizde şekil sorusu. Arkadaşlar izohipslerde şekilleri çok iyi bilmemiz lazım. Delta'nın görüntüsü nasıl, Haliç'in görüntüsü nasıl, işte boyun, vadi, sırt, bunların hepsini bilmemiz lazım. Evet, buradaki şekilde hangisi yok onu soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Biz biliyoruz ki nokta veya üçgen bize neyi gösterir arkadaşlar? Zirveyi gösterir. Burada bir zirvemiz var. Arkadaşlar burada hemen basitlerinden başlayayım. Bir akarsuyumuz var. Akarsuyumuz varsa arkadaşlar vadimiz de vardır. Zaten akarsu olmasa biz nereden anlayacağız? Ters V işaretinden anlayacağız. Akarsu yoksa, kurumuşsa ters V işaretinden burada bir vadi olduğunu anlayabiliriz. O zaman ikinci cevabımız vadi de var.
Burada denizimiz var. Kıyı çizgisi denize doğru çıkıntı yapmış. Akarsunun denize döküldüğü yerde çıkıntı yapmış. O zaman burada bir delta ovası da var arkadaşlar. Delta ovası da var. Üçüncüyü de bulduk. Arkadaşlar iki tepemiz var. İki tepe arası düzlüğe ne deniyor? Boyun deniyor. Başka ne var arkadaşlar? Sırt var mıdır? Sırt da vardır. Arkadaşlar sırt bir tepenin doruk noktasıyla etek kısmı arasında kalan yamaca denir. Genellikle bakın vadilerin yanlarında bulunur arkadaşlar. Ya da şurada da var bakın tepenin zirveyle etek kısmı arasında düz V işareti. Arkadaşlar sırt da var. Ne yok mesela? Olmayanları yazalım. Burada olmayan ne var? Mesela çanak yok burada. Yani çukur yok. Haliç yok. Mesela zaten bu kuralı unutmayın arkadaşlar. Bir yerde delta varsa haliç yoktur. Haliç varsa delta yoktur. Evet arkadaşlar, profil çıkarma çok basit bir işlem aslında. İlk önce uzun yolunu anlatacağım. Daha sonra basit yöntemini göstereceğim. Öğrencilerimiz burada zorlanıyor ama zorlanacak hiçbir şey yok. Şimdi basitçe bir tepe noktası çizelim. Arkadaşlar tepeden geçecek şekilde bir AB çizgisi çiziyoruz. İzohipsimizin yükseltilerini verelim. Yüzer yüzer artsın. Evet, AB çizgimizi çiziyoruz arkadaşlar. Bir de alt tarafa yine grafiğimizi çiziyoruz. Buradaki grafiğimizin bu kısmına yükseltiler kaçsa onu yapıyoruz. Mesela 100, 200, 300, 400 ya. Buraya da onu yazıyoruz. 100, 200, 300, 400. Şimdi arkadaşlar siyah çizgimle kırmızı çizgimin kesiştiği noktadan, bak tam kesiştiği noktadan indiriyorum ki profilimiz düzgün çıksın. Arkadaşlar ilk çizgimden başlıyorum. A ile AB çizgisiyle 100'ün kesiştiği yerden dik indiriyorum. Nereye kadar? Yükseltim 100'e kadardı. 100'e kadar indirdim. İkinci çizgimiz 200. Üçüncü çizgimiz 300. 400. Arkadaşlar bakın burası 400 ise diğer tarafı da 400 zaten. 400. Bu sefer iniyoruz. 300. 200.
100. En güzel kısmı da burası arkadaşlar. Tüm noktalarımızı oluşturduk. Bunu şimdi birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar. Burada 3 tane tepemiz var. Hocam bunun profilini nasıl çıkaracağız? Bunların yükseltisi de kaçar kaçar artsın? 50-50 artsın. 100, 150, 200, 50, 100, 150, 200, 250. Arkadaşlar şurası 50 zaten. 100, 150. Şimdi burada uzun uzadıya hocam az önceki çizdiğiniz şekli mi çizeceğiz? Hayır arkadaşlar. Burada mantığını anlayacağız olayın. Şöyle bir grafiğimiz belli olsun. Arkadaşlar şuraya da yükseltileri yazalım. Tahmini bir şekilde 50, 100, 150, 200. En yüksek kaç var? 250. 250 yapalım. Arkadaşlar basitçe düşünürsek burada kaç katlı pastamız var? 4 katlı. Burada 5 katlı. Burada da 3 katlı. Üstten baktığımız zaman bunu çok rahat bir şekilde anlarız. Çizgi sayısı arttıkça yükselti artıyor biliyorsunuz. Burada birinci dağımız, yani en yüksek dağımız hangisi? Burası. O zaman yan profilde en yüksek olacak yer burası olacak. Daha sonra burası, daha sonra burası. Şimdi tahmini olarak çizersek nasıl olması gerekiyor? İlk dağımız arkadaşlar, şöyle mavi çizgiyle çizecek olursak, ilk dağımız 200'ü geçiyor dikkat ederseniz. İkinci dağımız 250'yi geçiyor. Üçüncü dağımız da 150'yi geçiyor. Arkadaşlar yaklaşık olarak profilimiz bu şekilde. Birinci dağımız, ikinci dağımız, üçüncü dağımız. Eğer iki şık birbiriyle aynı şekilde ise neye bakacağız hocam? 1. Başlangıç noktasına bakacağım. Arkadaşlar 50'den başlamışım. Ne yapmışım? 200'e ulaşmışım. Gördüğünüz gibi. İkinci dağımda 250'yi geçmişim. Hafif geçirdik. Arkadaşlar üçüncü dağımızda 150'yi görecek. Burada yükseltilere dikkat ettiğiniz zaman doğru şıkkı kesinlikle bulursunuz.
Evet arkadaşlar, eğim hesaplama izohipslerle ilgili son soru şekli. Arkadaşlar formülümüz eğim eşittir yükselti farkı çarpı 100 veya 1000. Arkadaşlar buradaki veya, eğer soru bize 100 derse 100 ile çarpacağız. Eğer soru bize 1000'de kaçtır diye sorarsa 1000 ile çarpacağız. Sadece bu. Yatay uzaklık, o da L harfiyle gösteriliyor arkadaşlar. Kısa şekli daha güzel. E eşittir H çarpı 100 bölü L. Hocam 1000 niye yapmadınız? Ya 1000'i bulmak çok zor değil. Buraya bir sıfır daha eklediğiniz zaman sonuç değişmeyecek çok fazla. Sıfır eklenecek sadece. O yüzden kısa tanımını, kısa formüllerini her zaman kafanızda tutun. E eşittir H çarpı 100 bölü L. Basit bir soru soracak olursak. Evet arkadaşlar, sorumuz bu şekilde. AB arasındaki uzaklığın 5 kilometre olduğunu söylüyor. Burada da bir yükselti vermiş. Denizimiz var. Buradaki deniz bize kopya veriyor arkadaşlar. O zaman ilk çizgimizi ne diyorum ben? 0 diyorum. Şimdi 1, ikinci çizgimiz 300 ise 300'ü hemen ne yapıyorum? 2'ye böldüğüm zaman birinci çizgim 150. O zaman izohipsler kaçar kaçar artıyor? 150, 300, 450, 600, yani 150 150 artıyor. Arkadaşlar A'nın yükseltisini bulduk. B'nin yükseltisini de bulduk. A'nın yükseltisi 600, B'nin yükseltisi 150. Çıkardığımız zaman yükselti farkını bulacağız. Kaç arkadaşlar? 450 metre. Bu burada dursun. Arkadaşlar şimdi formüle dönecek olursak. Eğim eşittir diyor. Eğimimizi bilmiyoruz. Yükselti farkı. Arkadaşlar yükselti farkını az önce bulduk. Yüzde kaçını bulalım? Yani eğim yüzde kaçtır sorsun bize. O zaman ne yapıyorum? Yüzde çarpıyorum. Bölü yatay uzaklık. İşte yatay uzaklıkta kaçmış arkadaşlar? 5 kilometre. Şimdi buraya dikkat edelim. Hocam burası metre, burası 5 kilometre. Yani birimler farklı. O yüzden bölme işlemi olmaz. Ne yapacağım? 5 kilometreyi 5 kilometre eşittir metreye çevireceğim arkadaşlar. Metreye çevirmek için de ne yapacağız? 3 sıfır ekleyeceğiz.
Arkadaşlar o zaman ne yaptı? 5 kilometre 5000 metre yaptı. En güzel yeri de burası. Arkadaşlar bölme işleminde sıfırları çok güzel bir şekilde sadeleştirebiliriz. 1 0 attım, 2 0 attım, 3 0 attım. Buradan da 1, 2, 3. 45 çarpı 1 45'tir zaten. 45 bölü 5 arkadaşlar eğim %9. Evet arkadaşlar, eğimle ilgili gelebilecek en zor sorulardan biri bu. Bir konu yok bunun içerisinde. İki konuyu iyi bilmeniz gerekiyor. 1. Ölçek hesaplama. 2. Eğim hesaplama. Arkadaşlar şimdi sakin bir şekilde ne yapacağımızı düşünelim. İlk önce biz izohipsimizin kaçar kaçar arttığını bulalım. A ve B noktalarının yükseltisini bulalım. Şimdi yine deniz kopyamız arkadaşlar. İlk çizgimiz 0. 1, ikinci çizgimiz 500 ise birinci çizgimiz kaçtır? 2'ye böldüğümüz zaman 250'dir. Yazalım, doğru mu? 250. Demek ki izohipsler 250 250 artıyor. 250, 500, 750, 1000. A'nın ve B'nin yükseltisini bulduk. A 1000, B 250 arkadaşlar. Çıkardığımız zaman yükselti farkımız kaç? 750 metre. Şimdi yükselti farkı dursun. Ölçeğimiz var. 2 santim demiş. Arkadaşlar şunu unutmuyoruz. 1 santim 500 santimetreyi, 500 bin santimetreyi gösteriyorsa 2 santimde çarparız değil mi? Ölçeğimizin hesaplamalarını unutmazsak şöyle yazayım formülünü. Gerçek uzaklık eşittir harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası. Biz bunu kısaltmak için şöyle yapalım. İlk önce 5 sıfırı siliyoruz kilometreye çevirmek için. Santimetreyi kilometreye çevirirken 5 sıfır siliniyordu. Arkadaşlar 1 santim 5 kilometreyi gösterirse 2 santim 2 çarpı 5 10 kilometreyi gösterir. Biz burada yatay uzaklığı da bulmuş bulunuyoruz. Artık eğim sorusunu çözebiliriz arkadaşlar. Onu da şuraya yazalım. Eğimimizi bilmiyoruz.
Yükselti farkımız 750 çarpı eğim yine yüzde kaçtır sorusu olsun. Yüzde kaçtır? Yüzde çarpıyorum. Yatay uzaklığımız da kaç? 10 kilometre. Ya da bunda binde kaçtır diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Daha iyi olur. Binle çarpıyoruz o yüzden. 10 kilometreyi de metreye çevireceğimiz zaman ne yapıyoruz? 3 sıfır ekliyorduk. Şimdi en güzel yere geldik yine. Arkadaşlar burada kaç sıfır var? 4 sıfır var. Burada kaç sıfır var? Yine 4 sıfır var. Sıfırları bölme işleminde sadeleştiriyorum. 75 bölü 1 eğim binde işaretimizi yapalım. 75. Evet arkadaşlar, eğimin şöyle soruları da geliyor. Bazen diyor ki eğimi veriyor. Bu sefer AB arası yükselti farkını soruyor. Hiçbir şekil olmadan. Bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar tersten gitme olayı. Şimdi formülümüzü şuraya yazalım. Eğim eşittir h çarpı 100 bölü L değil miydi? Burada neyi vermiş? Ona bakalım. Eğimi vermiş. Kaç? 20. AB arası yatay uzaklığı vermiş, değil mi? Şimdi yükselti farkımız belli değil. O yüzden h olarak kalsın. Belli olmadığı için. Burada bir kopyamız daha var. Yüzde diyor. O zaman yüzde çarpılmış arkadaşlar. Ve yatay uzaklığımız da kaçmış? 8 kilometreyi metreye çevirdim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Sorumuzu oluşturduk. İçler dışlar çarpımı yapacağız arkadaşlar. Hatta onu yapmadan önce şuradakiler bir sadeleşsin bölme ifadesi olduğu için. 2 0 gitsin. Arkadaşlar içler dışlar çarpımını şimdi yapalım. 80 ile 20'yi çarptığımız zaman ne yapıyor? H eşittir 1600 metre. Soru bu kadar basit. Zor gibi görünüyor ancak çok basit. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte izohipslerle ilgili çıkabilecek tüm soruları çözmüş bulunuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere.